Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını'nın yetmiş dördüncü bölüm set çekimlerinden heyecan dolu görüntüler getirdim. Seyran ve Sinan'ın el ele, e, sahneleri çekilirken görüntüler geldi. El ele görüntülerini sizler için videoma ekleyerek yayınlıyorum. Seyran ve Sinan'dan ilk görüntüleri, video görüntüyü sizler için yayınlıyorum. Yeni oyuncu Sinan'la el ele çekimleri giden Seyran'ın birbirinden yeni kamera arkası görüntüleri gelmeye devam ediyor ve ben de sizler için ilk sahneden muhteşem görüntüleri getirmeye devam ediyorum. Eğer sizler de Yalı Çapkını'na yeni dahil olan oyuncuların yeni görüntülerini ve kamera arkası muhteşem paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.